Dikdörtgen içinden alınan bir noktanın köşelere olan uzaklıkları arasında karşılıklı köşelere olan uzaklıkların kareleri toplamı, yani 12'nin karesi artı 5'in karesi 9'un karesi artı x'in karesi birbirine eşittir. Şimdi bunu ispatlayalım. Şimdi şu üçgenin şu kenara göre yansımasını alıyorum. Burası Z, burası Y oldu. Şunlar tabii ki aynı hizada oldu. Şuradan bir dik çektiğimde tabii ki o kesişim noktasından geçecek. Benzer şekilde şu üçgenin de bu kenara göre yansımasını alıyorum. Burası X, burası T olacak, burası dik olacak. Şu üçgeni bakın şuraya kopyalayabilirim. Çünkü şu kenar ortak. Aynı kenar burada da var. Kopyaladığımda yine şu dik üzerinde olacaktır şu tepesi. Gösterebilmek için şurayı siliyorum, şunları ve bu üçgeni yukarıya kopyalıyorum. Hatta şunları da silelim. Bunlara artık ihtiyacımız kalmadı. Dolayısıyla bakın ne elde ettik? Köşegenleri dik kesişen bir dörtgen elde ettik. İspatlamıştık ki burada x kare artı y kare eşittir z kare artı t kare. Dolayısıyla ispat tamam. Şimdi soruya dönebiliriz. İspatladık. X kare artı 9'un karesi 81 eşittir 12'nin karesi 144 artı 5'in karesi 25. 100'den 80'e attım. Burada 20 kaldı. Bir daha çıkardım. Şurada 24 kalsın. 20, 24, 44, 44 daha. Burası 88 yaptı. 88 4 çarpı 22 x kare eşit. O halde x 2 kök 22.